Arkadaşlar herkese merhabalar. 13 Şubat Cumartesi paylaşmış olduğum kasa kuponum kazanmıştır. Oynayıp da kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. İki tane maç paylaşmıştım sizlere. Granada Atletico Madrid maçını Atletico Madrid kazanır demiştim. 1.60 oranı vardı ve 2-1'lik skorla kazandı. 1-0 öne geçmişti. Daha sonra Granada 1-1'i yakaladı ve 80'den sonra bulduğu golle 2-1'lik skorla kazandı. İkinci maçımız Borussia Dortmund Hoffenheim maçıydı ve karşı gol var tahminini sizlere sunmuştum. Özellikle söyledim. Dortmund'un defansında eksikler var. Hoffenheim'den kesinlikle gol bekliyorum dedim. Dortmund 1-0 öne geçti. Ardından Hoffenheim'in golüyle ilk yarıdan tahminimiz kazandı. Hatta şu şekilde golleri de göstermek gerekirse 24 ve 31'de arda arda gelen gollerle tahminimiz kazandı ve kuponumuz kazandı arkadaşlar. Bugün 2.27 gibi 2.28 gibi bir oranı vardı dün paylaştığımda. Oran daha sonradan değişti mi tam bilmiyorum. Dortmund maçında sabit kaldı da Granada Atletico Madrid maçında birazcık oynama oldu. Kazandırdığım için mutluyum. 7 günlük bir serimiz vardı. Perşembe ve Cuma kaybetmiştik biliyorsunuz ki kötü bülten yüzünden. Ve bugün kazandık ve yeni bir seriye başlamak dileğiyle, yeni güzel oranlarla yeni bir seriyle devam etmek dileğiyle herkese bol şans diliyorum öncelikle. Ve şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kazanınca kral, kaybedince de küfürle karşı karşıya kalmak istemiyorum. Ben burada kimseyi zorla oynatmıyorum bu bahisleri. Zorla vermiyorum. Herkes kazansın diye, hepimiz kazanalım diye ben sizlere burada analiz yapıyorum. Saatlerce bilgisayar başında ve takımların analizleriyle sürdürüyorum. Gerek kendi tahminlerim, gerek yurt dışından aldığım birkaç tahminleri sizlere sunmaya çalışıyorum. Ben burada kimseye zorla bahis aldırmıyorum. Yani tutunca tamam güzel dileklerinizi iletiyorsunuz. O arkadaşlara hiçbir sözüm yok. Çünkü yatınca kötü bir söz kullanan arkadaşlarım yok. Tutunca hep beni destekleyen arkadaşlarım var. Yatınca da beni destekleyen arkadaşlarım var. Sonuçta bu platformda kesin kazanacağız diye bir kaide yok. Yani her gün kazanacak olsaydık zaten böyle bir seçenek olmazdı iddiada. İddaa zaten oynatmazdı bu oyunu. Hiç kimse her gün kazanamaz arkadaşlar. İlla ki takılacağımız yerler olacak. Garanti diye hiçbir şey yoktur. Ama ben sizlere kazandırmak için elimden geleni yapıyorum. Uzun süreli serilere giriyoruz. Uzun süreli kazançlar elde ediyoruz. Ve bunun yanında şunu göstermek istiyorum. Tahmine geçelim. Öncelikle pazar gününü göstereyim şu şekilde. Ben bunun haricinde Telegram grubu kurdum ve sizlerle birebir ilgilenmek ve burada tahminler paylaşmak için Telegram grubu kurdum ve ücretsiz olduğunu da sizlere söyledim. Burada ekstra hani haftanın belli günleri bülten geniş olduğu için belli tahminleri paylaşıyorum burada sizlere. Analiz ettiğim maçları buradan da paylaşım yapıyorum. Yani videolarda takılı kalmayın. Buraya da gelin, Telegram burası ücretsiz, açıklamaya bırakıyorum linkini, açıklama ve yoruma linkini bırakıyorum Telegram'ın. Direkt tıklar tıklamaz Telegram'a geleceksiniz. Bakın bugün ne yaptık? Mesela Şu üstteki iki maç henüz başlamadı. Napoli Juventus ve Spezia Milan. Trabzon maçına Trabzon kazanır dedim. Gayet güzel oranı vardı. 1.45 civarı oranı vardı. Ve canlıdan 3 tane maç paylaştım. Granada Atletico Madrid maçını ilk yarı 3.5 korner üst. Bunu paylaştığımız saatte yazıyordu. 16.40'da paylaştım. 16.42'de geldi arkadaşlar. Yani 2 dakika sonrasında geldi. Güzel oranı vardı. Daha sonra canlı Trabzon Gaziantep maçına en çok gol olacak yarı ikinci yarı dedim. Bu maçı da 42. dakikada paylaştım. 41. dakikada paylaştım Trabzon maçında. Ve 1.30 oranı vardı. Bu tahminim de geldi. İkinci yarı Trabzon bir tane gol attı ve maçı kazandı. Granada Atletico Madrid maçında da en çok gol ikinci yarı dedim. 1.35 1.38 oranı vardı. Dakika 39'da paylaştım bu tahmini. İlk yarı 3 tane gol çıktı. İkinci yarı 3 tane gol çıktı ve tahminimiz kazandı. Yani buradan canlı bahis de paylaşıyorum. Maç öncesi bahisler de paylaşıyorum. Telegram'ı takip etmenizi rica ediyorum sizlerden. İnanın arkadaşlar, sizler için uğraşıyorum. Hani burada belki art niyet arayan arkadaşlar vardır. Her insan birbirinden farklıdır. Bunu söylemek gerekli. Ben tabii ki eleştirilere açığım. Eleştiri yapabilirsiniz bana. Bana hani küçük çaplı kendi tahminlerinizi de iletebilirsiniz yorumlar kısmında. Ama küfüre ve hakarete kesinlikle tahammül etmiyorum. Böyle olaylar olursa hani küfür eden arkadaşlar veya hakaret eden arkadaşlar olursa cevabını da veririm. Bunu da peşin peşin söyleyeyim. Ben burada hiç kimseye zorla tahmin aldırmıyorum. Hiç kimseye bahis aldırmıyorum. Ben yıllardır bu işin içerisindeyim ve hep birlikte kazanalım diye ben bu mecraya girdim. YouTube'a girdim. YouTube'da videolar paylaşıyorum. 2 yıldır YouTube'un içerisindeyim ve güzel şekilde büyüdük. 8500 aboneye de ulaştık. Yani ben hep birlikte kazanalım istiyorum. Başka bir art niyetim, başka bir heyecanım yok. Tabii katılı niye açtım? Katılı herkes açtı arkadaşlar. Katılda bütün bu işi veren, iddaa tahminleri veren büyük kanallar olsun. Yani diğer bütün YouTuber'lar katıl butonunu açtı zaten. Ben de burada emeğimin karşılığı olarak sizlere katıldan da en güvendiğim tahminleri paylaşıyorum. Oradan sadece küçük bir meblağ ücret talep ediyorum. Yani bu ücretler benim emeğimin karşılığı olduğunu düşünüyorum. Tabii gelmek zorunlu değil. Hiçbir şekilde ben sizlere tahminlerim de olsun, katılda olsun zorunlu tutmuyorum. Ama sizlere kazandırmak için elimden geleni yapıyorum. Bakın hiç kimse Telegram grubu kurup da ücretsiz tahmin paylaşmıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim ben. Ben sizler için birebir destek olabilmek için Telegram açtım. Oradan tahmin paylaşıyorum. Ama lütfen adabımızı ve edebimizi bozmayalım. Saygı çerçevesinde eleştiri yapabilirsiniz. Beni desteklemenizi isterim. Her zaman yorum kısmında destekleyebilirsiniz. Ama verdiğim tahminlere her zaman güvenirim. Garantisi yoktur. Bunu da söylemek isterim. Bir de şunu kısaca söylemek istiyorum. Onu tahminlerimi paylaşırken söyleyeyim.
İlk maçım saat 15'te başlayacak. Monaco Lorient maçı. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, tahmini vermeden önce. Bazı arkadaşlar diyor ki 2 maç veriyorsun, 10 dakika video çekiyorsun. Arkadaşlar YouTube'un trendlere girmesi için, daha çok kitleye ulaşabilmemiz için videolarımız böyle olmak zorunda. Yani ben kısa kısa yorumlar yapıyorum. Yani maçlar hakkında tahminlerimi söylüyorum. Onun haricinde burada mesela Telegram grubu kurdum. Onun reklamını yapıyorum sizleri toplamak için, oradan daha kazandırmak için. Yani burada videomu 10 dakika tutmak zorundayım. Bunu da söylemek zorundayım. Yani bana böyle boş boş yorumlar yapmayın. Yok 2 dakika, 1 dakika, yok 3 2 maç veriyorsun, 1 dakikada ver geç. Bunları yorumları yapmayın arkadaşlar. Ben bundan gerçekten üzülüyorum. Bunları yapmayın bana. Ben hani zorla oynatmıyorum. Zorla videomu da izletmiyorum. Yani burada beni destekleyip beraber kazanmak isteyen arkadaşlarım, samimi arkadaşlar kalsın. Beraber kazanalım. Videolarımı izlesin. Diğer hani böyle boş yapan, parası kıymetli olan arkadaşlar lütfen benim videomu izlemesin. Peşin peşin söylüyorum. Hani bunu yanlış anlamayın arkadaşlar. Herkese çarptırmıyorum bu sözü. Bazı kişiler var. Dediğim gibi hakaret içerikli yorumlar yapıyor. Hakaret içerikli mesajlar gönderiyor bana Instagram'dan olsun. Yani ben burada kimseyi zorla oynatmıyorum. Tahminlerimi izleyin. Oynamak zorunda değilsiniz. Ama tahminlerimi değerlendirebilirsiniz. Şimdi ilk maçıma geçelim. Saat 15'te başlayacak. Monaco Lorient mücadelesi. Monaco çok formda, bu sezonda gayet iyi başladı. Kadrosu aslında iyi. Hani geçtiğimiz sezonda kadrosu çok iyiydi. Bu sezonda kadrosu orta seviyede. Yine kadroda değişiklikler oldu. Ama genel itibariyle 3-5-2 oynayan bir takım ve ileride çok hücuma çıkan ve gol pozisyonuna çok giren bir takım. Lorient ise düşme hattındaydı. Biraz toparladı kendini. 17. sırada 22 puanla 17. sıraya yükseldi. Son zamanlarda formunu yükseltti. Tabii küme düşer mi düşmez mi bunu ilerleyen zamanda göreceğiz. Monaco oynamış olduğu 24 maçta 85 gol oluştu oynamış olduğu maçlarda. Yani 50 gol atarken 35 gol de kalesinde gördü ki yani bu sezonun istatistiklerine göre gayet çok çok yüksek bir istatistik. 85 gol var 25, 24 maçta. Maç başına neredeyse 4 gole çıkıyor bu istatistik. Lorient ise 28 gol atıp 43 gol yemiş. Tabi defans hattında problemler devam ediyor. Düşme hattına kadar gelmiş takım. Çok pozisyon veren bir takım. İki takımın arasında oynanan son maç Lorient'in sahasında ligin ilk yarısındaki maç 5-2'lik skorla Monaco kazanmış. Genel itibariyle form grafiğine baktığımızda Monaco'nun oynamış olduğu son 5 maçın 4'ü 2.5 gol üstte tamamlanmış. Lorient'in oynamış olduğu 5 maçın 3'ü 2.5 gol üst, 4 maç karşılıklı gol var şeklinde tamamlanmış. Monaco'nun da aynı şekilde 4 maçı karşılıklı gol var seçeneğiyle tamamlanmış. Her iki takımda da çok ciddi eksikler yok arkadaşlar. Eksikleri analizleri yaptım. Size de gösterdim gol skalalarını.
Yani her iki takımın da maçlarını izledim. Özellikle Monaco'nun birkaç maçını izledim. Dediğim gibi hücuma çok iyi çıkan bir takım. 3-5-2 oynuyor. Kanatlardan olsun, ortadan olsun çok hızlı çıkan bir takım. Geriye dönüşlerde de sıkıntı yaşadığı zamanlar kalesinde gol görüyor. Ben gollü bir maç bekliyorum ve 2.5 gol üstü seçeneğini sizlere sunuyorum. 1.42 oranı var. Yani bu istatistiklere göre 2.5 gol üstünün rahat olması bekleniyor. Fakat dediğim gibi hiçbir şeyin garantisi olmadığı için olmayabilir. Ama ben yüksek ihtimal olabileceğini düşünüyorum. Bu tahminde 3 tane golün rahat çıkabileceğini düşünüyorum. Yani istatistikler bize onu gösteriyor. Tabi dediğim gibi hiçbir şeyin garantisi yok. Umarım 1.42 orandan 3 gol çıkar ve kazanırız. İkinci maçım Göztepe Başakşehir mücadelesi. Saat 14'te başlayacak. 25. hafta mücadelesi. Hakem Ümit Öztürk, Göztepe'nin sahasında oynanacak maç. Şimdi maçın tahminini vermeden önce YouTube katılla ilgili birkaç sorun yaşayan arkadaşlar var. Katıla gelemeyen arkadaşlar, ücreti ödeyip de maçları göremeyen arkadaşlar var. Arkadaşlar ücreti ödediğinizde maçları göremiyorsanız bir problem oluşuyor. Yani bu YouTube'un bir sıkıntısı son zamanlarda çok oluyor. Paranız iade edilecektir. Ben Telegram'da bir grup kurmayı düşünüyorum. YouTube katıla gelemeyen arkadaşlar için. Katıldaki maçları görmek isteyenler, katıla girmek istemeyip de Telegram grubunda yer almak isteyen arkadaşlar da olabilir. Bir grup kuracağım. Bu grupta katıldaki tüm maçları paylaşacağım. Bunu da söylemek istiyorum. Bunun duyurusunu yapacağım. Pazartesi ve cuma günleri grubum açık olacak. Pazartesi, cuma içerisinde, yani 5 gün içerisinde gruba alım yapacağım. Onun haricinde grup alımı kapatacağım. Bir aylık süreyle 60 TL'lik bir ücretimiz var. Bunu da söyleyeyim. Yani katılda birebir aynı ücret VIP ve tüm tahminleri görebileceksiniz. Bunu ilerleyen, yani yarın tekrar söyleyeceğim. Pazar günü, yani pazartesi açacağım için yarın tekrar bilgilendirmesini yapacağım. Bunu da söylemiş olayım. Instagram'dan ulaşabilirsiniz bana katılmak isteyen arkadaşlar. Instagram'dan konuşabiliriz. Şimdi Göztepe Başakşehir mücadelesi. Başakşehir çok kötü gidişat içerisinde. Aykut Kocaman ile anlaştılar ve şu an küme düşmenin ilk sırasında yer alıyorlar. 24 puanla 18. sırada yer alan Başakşehir 27 gol atıp 41 gol yemiş. Geçen sezonun şampiyonu, bu sezon çok büyük düşüşte. Ama son oynamış olduğu Fenerbahçe kupa mücadelesinde Fenerbahçe'yi kupadan dışarıya atarak kupada yarı finale yükseldi biliyorsunuz ki. Aykut Kocaman'dan şu açıklamalar geldi. Kupa bizim için ikinci planda. Daha önemli olan lig var. Küme düşme hattına kadar geriledik ve seri puan kazanarak, seri galibiyetler yaparak üst sıralara tırmanmak istiyoruz ve küme düşme hattından uzaklaşmak istiyoruz diye bir cümle kullandı. Başakşehir'in kadrosu çok çok iyi. Zaten son zamanlar, yani geçtiğimiz sezonda çok alternatifli oyuncular vardı. Bu sezonda gidenler oldu, gelenler oldu. Çok alternatifli oyuncular var. Aslında hücuma çıkmakta zorluk çekmiyor Başakşehir. Ama defanstaki bu problemleri düzeltmesi halinde kurtarabileceğini düşünüyorum. Çok uzatmadan ben bu maçtaki tahminim arkadaşlar, Başakşehir kaybetmez diyorum. 0-2 çifte şans.
1.30 orandan. Başakşehir galibiyetinde de 2.30 oran açılmış. Başakşehir kazanabilir. Bunun da belirtmek istiyorum. 2.30 orandan sürpriz oynayan arkadaşların da değerlendirmesini tavsiye ederim. Yarın Başakşehir bence bir galibiyet alacak ve ligdeki kötü gidişatı düzelteceğini düşünüyorum. Göztepe son zamanlarda çok kötü. Maçlarını da izledim. Hücumda dağılan bir takım. Hücuma çok iyi çıkamayan, geri dönmede problem yaşayan bir takım. Bence yarın Başakşehir maçı kazanabilir. Ben ama biraz garantici olmak için 0-2 çifte şansa yöneldim. 1.30 oranı var. Yani 1.42, 1.30 daha, yani toplam 2'ye yakın bir oran var. Gayet güzel. Bu yüzden ben biraz garantici olarak Başakşehir çifte şansına yöneldim. Tabii son zamanlarda kötü gidişattan dolayı biraz yüksek tutulmuş oran. Ama ben kazanabileceklerini de düşünüyorum. Maç sonucu 2'de sürpriz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Ben kuponumda 0-2 çifte şansa yöneldim. İki tane maç verdim sizlere. İki maça da güveniyorum. Tabii çok yüksek basmanızı tavsiye etmem. Şans oyunudur. Telegram'dan da paylaşımlar yarın devam edecek. Telegram'a da mutlaka bekliyorum. Açıklama ve yoruma bırakıyorum Telegram hesabımızı. Bunun haricinde katılda da mutlaka bekliyorum. Katılda çok güzel tahminler paylaşıyorum. Bugün mesela Leicester Liverpool maçına korner bahisi verdim. İlk yarıdan geldi arkadaşlar. Korner bahislerime her zaman güvenirim. Katılda da beklerim mutlaka sizlere. Herkese bol şans. Görüşmek üzere.